Merhaba. Ee, biz şimdi yoldayız. Şimdi trafiğe göre trafik olursa Mall of İstanbul'a, olmazsa Forum İstanbul'a gideceğiz. Biraz daha arası var çünkü onların beş dakika falan. Ay, arabaya bir şey çarptı. <laughs> Gördün mü hayatım sen onu? Arabaya bir şey çarptı, gördün mü?
Nasıl bir şey çarptı?
Ne bileyim, ağaç gibi. <laughs> Ödüm patladı sanki bana böyle. Herhalde yaprak dal gibi bir şeydi.
Ne
Evet.
Yapraklar uçuşuyor doğrusu.
Aynen. İşte e, o şeye göre bakacağız. Trafiğin durumuna göre bakacağız. Artık ikisinden birine gideceğiz. Irmak uyudu. Yine tam uyku zamanına getirdik. Böyle çok daha rahat oluyor. Hem onun için hem bizim için yani. Ee, sabah İlker e, şeye gitti. Arabanın muayenesi gelmişti. Onu ona gitti. Şükürler olsun ki hiçbir şey çıkmadı. Hemen yaptırtırmış. Uzun sürüyor tabii. iki saat falan durmuş gene. iki, iki buçuk saat falan durdu. Ondan sonra geldi. Hemen kahvaltımızı yaptık. Biraz evi temizledik. Dedik artık çıkalım yani, hafta sonunu yaşayalım. Forum İstanbul'dan çıktık. Şimdi Ikea'ya gireceğiz. Şöyle bir şey aldık. Göstersene aşkım. Çekiç.
Niye biriktiriyor onu bilmiyorum. Çocuk büyüyünce <laughs> yüzüne vuracak. Aldı.
Çok yorulduk.
Ayaklarımıza kadar sular indi.
Vallahi ya. Bu kattaydı değil mi araba?
İstersen arabayı dışarıya bana bırak araba.
Tamam, al sen Irmak. Al. Hayalimi yazdım. Alışverişler yaptık. Şimdi onları göstereyim. Birkaç bir şey aldık her yerden. Irmak için. <laughs> Genel olarak Irmak için. Yemeğimizi de orada yedik dolayısıyla. Çünkü geç oldu saat bayağı. Öğlen de zaten yiyip çıkmıştık. Yine orada bir şeyler atıştırdık ama geç olduğu için akşam yemeğini de yedik, öyle döndük. İlk gratisten başlayıp öyle hani kozmetik falan almadım. Gerekli ihtiyaçlarımızı aldım. Ben Irmak doğduğundan beri Unibaby kullanıyorum. Bu şeyleri, ıslak mendilleri. İlk doğduğunda da şey kullanıyordum. Hani pamuk mu oluyor? Sarı renkli. Pamuk mu? Pamuk ve sudan oluşan. Ondan kullanıyordum. Hiç pişik şeyi yaşamadım. Sorunu yaşamadım. Çok iyi yani. Çok memnunum bundan. <laughs> Yine şu pamuklardan aldım. Ay. Açıldı. Kuru şampuan merak ettim. Berry'nin. Hiç denememiştim ben. Hadi bir dedim deneyeyim. Bu kestane rengi aldım ama benim saçım ne renk bilmiyorum açıkçası valla. Bu rengini aldım. En yakın buydu sanki.
Beynir'den şöyle kulak çubuğu aldım iki tane. Küçükleri kalmıştı son. İki tane alayım dedim. Bir de bebek şampuanı Sebamet'in. Irmak'ın şampuanı. Ee, başka? Sobe'den aldık. Tabak aldık. Şöyle. Bu kare e, çorba kasesi diye geçiyor ama yani hani ben bunu şey için aldım, böyle bazen sebze, kuru yemiş falan veriyorum ya, görüyorsunuz kuru üzüm falan, onları koymak için aldım. Hani camlar artık tehlikeli olmaya başladı, o yüzden böyle bir şey aldım. Hafıza doldu. Ee, bir de şöyle bir tabak aldım. Belki ilgisini daha çok çeker. Hani daha çok yemeğe <laughs> özenir diye. Yani şöyle bir şey. Ondan sonra Ikea'dan aldık. Ikea'dan oyuncak aldık şöyle. Çekiç var. Vuruyorsun, aşağıya iniyor. Görünüyor mu? Evet. Neyse sonra açarım. Bir de e, Joker'den diş fırçası ve diş macunu takımı aldım. Rox markası. Hmm. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak şimdi. <laughs> Yutulabilenlerden. Böyle set şeklinde aldım. Ayrı ayrı da satılıyordu aslında. Bunlar da böyle daha indirime geliyordu. O yüzden bu şekilde aldım. Bu kadar. <laughs> Five little monkeys jumping on the bed. One fell out and smashed his head. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şeker de sanmış yemiş yemiş bitirmiş. Akşamı sancı. Getir anne sürsün. Bak.
Tutma yerini ne güzel yuvarlak yapmışlar batmasın diye.
Bak.
Yemekle uğraşıyor. Çok mu tatlı kızım? <laughs> Oyun yaptı. Çok mu cici bebeğim? Al, al kendin yap bakalım. Aferin. Bak böyle yap.
Dişlerini mi fırçalıyor benim kızım ya? Oo, büyümüş. Büyümüş bu fıstık.
Hala fırçalıyor. Beğendin mi tatlım?